Feyzi,
Efendim.
sana bir sorum var.
Nedir?
Kur'an nedir?
Hem bir kitap şeriat, hem bir kitabı da, hem bir kitabı hikmet, hem bir kitabı ubudiyet, hem kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir, hem de fikir.
Evet. Peki Hasan Feyzi, kitabı şeriat nedir?
Kitap şeriatın içinde kurallar var.
Ne kuralları var?
Hmm, hayatımızdaki kurallar.
Evet. Peki Hasan Feyzi, <clears throat> kitabı dua nedir?
İçinde e, mal var, erayete var ve Fatiha var.
Anladım. Hasan Feyzi,
Efendim?
peki kitab hikmet nedir?
Hikmet demek her şeyi düzgün yaratmak, bir de güzel yaratmak.
Evet. Peki Hasan Feyzi, kitab ubudiyet nedir?
Bu bir demek oruç tutmak, namaz kılmak, onlarla ilgili bir şey.
Tamam. Peki Hasan Feyzi, kitabı emir ve davet ne demek?
Emir ve davet demek işin Allah'ın istediklerini yapmak, istemediklerini yapmak.
Peki kitabı zikir nedir?
Hem bir tabi zikir demek işinde işinde fikir, fikir.
Kitabı zikir ne?
He, zikir.
Zikir, zikir.
Ya Allah'a dua etmek, Allah'a dua etmek, yemek etmek.
Peki kitabı fikir nedir?
Daha fikir, fikir demek ha, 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 yarattıklarınızın şeyleri.
Ne?
Hayır, o değil. Fikir mi? Fikir demek, onu unuttum. Ha, ha, fikir demek Allah'ın yarattıklarını düşünmek.
Evet, doğru. Tamam, seni tebrik ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.